Arkadaşlar merhaba. Şimdi size desem ki sahibinden nokta com'da gezinirken bir evle karşılaştım. Ev Ümraniye Hekimbaşı'nda, on beş yaşında, iki artı bir ve fiyatı da dört milyon iki yüz elli bin lira. Gayet normal bir fiyat şu anki fiyatlara göre. Fakat bir de size şunu eklesem. Bundan tam otuz iki yıl önce yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan üç tarihinde burada bir yerleşim yoktu. Birkaç tane gecekondu vardı ve burası aslında Anadolu yakasındaki üç tane büyük ilçenin çöp toplama alanıydı. Çöp toplama alanları biliyor musunuz hiç? Gördünüz mü? Büyük bir ihtimalle yanından geçmişsinizdir. Çok büyük alanlarda bütün akşam o sokaklarda toplanan çöplerin döküldüğü alanlar. Ve bu alanlarda ne oluyor biliyor musunuz? Organik atıklar bir süre sonra çürümeye başlıyor. Çürüdükten sonra metan gazı oluşturuyor. Ve eğer bu metan gazları doğru yöntemlerle o alandan uzaklaştırılmazsa, düzenli olarak çıkartılmazsa çok büyük patlamalara sebep oluyorlar. İşte bin dokuz yüz doksan üç yılında olan da tam buydu. Sabah dokuz buçukta burada oturan insanlar, daha doğrusu bu alanda gecekondusu olan insanlar çok büyük bir patlamayla uyandılar. Çok büyük bir sesle uyandılar. Bu metan gazı patlamasıydı. Çünkü o dönemde bu çöplük alanda herhangi bir iyileştirme çalışması yapılmamıştı. Burada oluşan, o çürümeden oluşan metan gazı buradan uzaklaştırılmamıştı ve bir gaz patlaması oldu. Bu gaz patlamasını şöyle düşünebilirsiniz. Patlama olduktan sonra bu çöpler gökyüzünden bu insanların evlerinin üzerine çamur gibi çürümüş materyaller evlerinin üstüne e, aktılar. Lav gibi aktılar ve evlerin üstünü kapattılar. Burada şu anki bilinen rakam, o zaman açıklanan rakam otuz dokuz kişi hayatını kaybetti. Yani şu anda Kadıköy'den yirmi yedi dakika sonra ulaşabileceğim bir yer burası ve evler şu anda dört milyon iki yüz elli bin liraya satılıyor burada. otuz iki yıl önce burada böyle bir patlama oldu. Bir çöp patlaması, yani bir doğal afet falan değil. Orada çöpleri biriktiriyorsunuz, e, gerekli işlemleri yapmıyorsunuz, oradaki gazı uzaklaştırmıyorsunuz ve de e, buradaki insanlar, yaşayan insanların tepesine çöp yağarak bu insanlar ölüyor. otuz dokuz kişi. Yani şehirleşme, şehir sosyolojisi okumuş biri olarak bunu ben anlamaya çalışıyorum. Fakat e, bu videoda değinmek istediğim aslında şehirlerin nasıl rantlaştığı. Dediğim gibi otuz iki yıl önce otuz dokuz insana mezar olmuş bir alan bu kadar kısa süre içerisinde bu kadar nasıl para eder, insanları zenginleştirir hale geliyor. Bu arada bin dokuz yüz doksan üç yılında olan bazı gelişmeleri de kısaca size söyleyeceğim ki zihninizde e, kaç yılın geçmiş olduğu birazcık daha canlansın diye. bin dokuz yüz doksan üç yılı iki bin yirmi dörtten tamamen farklı bir yıl. Avrupa Birliği ilk defa pasaportsuz e, kendi aralarında seyahat etme izni veriyor. Düşün ne kadar eski bir tarih aslında. E, World Wide Web, W W W ilk defa e, kullanıma açılıyor. Tabii <laughs> internet sitesi, application falan hiçbir şey yok. E, çok primitif düzeyde e, bazı içerikler var. E, Türkiye'de bu arada ilk cep telefonu görüşmesi bu bahsettiğim patlamadan bir yıl sonra gerçekleşecek. O zamanki Cumhurbaşkanı ile Başbakan arasında gerçekleşecek. Düşünün, bahsettiğim patlama bu döneme denk geliyor. Yani Patlamadan bir yıl sonra biz Türkiye'de ilk defa cep telefonuyla bir görüşme gerçekleşecek. Zaman algısı bu örnekte birazcık daha iyi oturuyor bence. Son olarak da Akmerkez açılıyor. Şu çok güzel bir denk geldi aslında. Etiler'de Akmerkez açılıyor. Akmerkez hala yüksek sosyoekonomik seviyeye hitap eden halini koruyan bir alışveriş merkezi. bin dokuz yüz doksan üçte Etiler'de Akmerkez açılırken Boğaz'ın karşısında Ümraniye'de bir çöp patlaması oluyor. Bu ülkedeki maalesef çoğu ülkedeki bu toplumsal eşitsizlik e, ne kadar acı verici ve ne kadar somut aslında. Bunun bu kadar somut olması e, iç acıtıcı. E, şöyle küçük bir detay da vermek istiyorum burada. Biliyorsunuz Türkiye'de bin dokuz yüz ellilerden başlayan bir köyden kente göç gerçekliği var. Bu bin dokuz yüz seksenlerde e, hızlanıyor. Fakat bin dokuz yüz doksanlı yıllarda özellikle Doğu illerinde bu terör olayların nedeniyle köyler boşaltılıyor ve bu insanlar İstanbul'a göç ediyorlar. Tabii ki çok fazla şehre göç ediyorlar. Fakat İstanbul ana merkezlerinden biri ve internette şöyle bir bilgi buldum. seksenli yılların sonunda Bitlis'in Mutki ilçesine bağlı Koyunlu köyünün tamamı boşaltılıyor ve bu köy İstanbul'a göç ediyor. O sıralar boş olan İstanbul Ümraniye Hekimbaşı çöplüğünün dibinde e, gitgide yükselen çöp yığınlarının e, çok yanına derme çatma yapılar kurarak yaşamaya başlıyorlar. Düşünün, bu alanda zaten yanınız çöp yığını. Yani su yok, kanalizasyon yok, asfalt yol yok, toplu taşıma yok, yani devlet yok orada. Çünkü orası zaten bir çöplük olarak geçiyor. Şunu da diyebilirsiniz, yani gecekondulaşma zaten böyle bir şey. Yani regülasyondan uzak insanların gelip kaçak yapılar yapması. Bu da doğru. Zaten kaçak yapılaşmanın olduğu bir yere devletin hizmet götürmesini bekleyemezsin de diyebilirsiniz. Evet, doğru. Zaten buradaki çaresizlik ve bu sınıfsal eşitsizlik birazcık da burada ortaya çıkıyor. Burası bir mahalle haline geliyor ve Boztepe adı verilen bir yerleşim alanı alıyor ve nüfus sekiz yüze kadar çıkıyor. Ama çoğunluğu çocuklardan oluşuyor ve bu çocuklar okula gidemiyor. O çöp yığınının yanında yaşadıkları için de e, hastalıklardan vefat edenler oluyor. Hastalıklar normal ve kanıksanır bir hale geliyor ve devlet temelinde burada hiçbir şey yok. Çocuklar Türkçe bilmiyor, Kürtçe biliyorlar, e, okula gitmiyorlar, çöplükte oynuyorlar vesaire vesaire. Ve e, zaten kaldıkları gecekondular diyeyim, bu derme çatma yapılarda bir oda, yani bir odada on kişi falan kalıyorlar. Çok sağlıksız, e, herhangi bir sosyal devlet yardımından tamamen uzakta, başıboş bırakılmış bir şekilde yaşıyorlar. Sadece yaşıyorlar aslında. Ve yaşadıkları yer bir çöplüğün yanı. O sebeple yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan üç tarihinde bu patlama gerçekleştiğinde işte bu çöpler bu insanların barındıkları yerlerin üzerine yağıyor ve kaplıyor. Buraya geldikleri zaman ekipler ya da o işte evde yaşayanlar, mesela baba geliyor çünkü zaten çalışıyor, geliyor, Karısı çöpün altında, çocukları çöpün altında ve elleriyle kazıyorlar ve bulamıyorlar. otuz dokuz kişi ölüyor ve bunların on ikisinin cesedine bile ulaşılamıyor. Bu geride kalan aile bireyleri zaten başka yerlere gidiyorlar, göç ediyorlar. Bunu ranta nasıl bağlayacağım? Önce size kısaca bir rant tanımı okuyacağım. Rantın en basit tanımı emek harcamadan elde edilen kazanım. Aslında avanta. Bu avanta birazcık argo gibi duruyor ilk etapta. Evet, bir argo kelime bence de ama çok güzel anlatıyor. Rant, emek verilmeden elde edilen kazanç demek. Rantı nasıl elde ediyorsunuz biliyor musunuz? Rant, e, hali hazırda var olan bazı kaynaklardan elde ediliyor. Toprak, maden, doğal kaynaklar. Ve baktığınızda aslında bunun en büyük e, oluşumlarından biri gayrimenkul. Gayrimenkul rantın en e, çok kazandıran diyeyim e, alanlarından biri. Aslında burada iki tane tanım daha var. Hak edilmiş kazanç, hak edilmemiş kazanç. Hak edilmiş kazanç çalışma ve emek üstüne. Yani siz iş kuruyorsunuz, bir işte çalışıyorsunuz, bir emek veriyorsunuz, zaman, bilgi veriyorsunuz. Bu beyaz yakalı olur, mavi yakalı olur, hiç önemli değil. E, emek ve zaman karşılığında kazandığınız bir hak edilmiş kazanç. Bir de hak edilmemiş kazançlar var. Bunlar da şöyle, bunlar güç odaklı kazançlar. Emeğiniz olduğu için değil, zamanınız olduğu için değil, gücünüz olduğu için kazandığınız şeyler. Bunlar üretmez. Üretim üstünden elde edilen bir şey değil bu. Bunlar hali hazırda var olan bir kaynak üzerinden para kazanmak. Yani eviniz var, kiraya veriyorsunuz. Hali hazırda var olan bir kaynak üstünden siz para kazanıyorsunuz. Emek yok, çalışma yok. Rantın diğer bir önemli özelliği de başkalarında yok, sizde var ama o başkalarının buna ihtiyacı var. Ve istiyorlar çünkü ihtiyaçları var. Ve o mal, o kaynak sizde olduğu için siz bunun üstünden arz talebe göre de sürekli artan miktarlarda bir kazanç elde etme şansına sahip oluyorsunuz. Rantın pozitif tarafları da var, negatif tarafları da var. Pozitif tarafları şöyle, ekonomik büyüme ve gelişmeyi teşvik ediyor. Nasıl biliyor musunuz? Şimdi siz diyelim doksanlı yıllardayız. Ataşehir'de dededen kalma bir araziniz var. İşte devlet geliyor, müteahhitler geliyor. Diyor işte biz buraya şöyle bir proje yapacağız, site yapacağız. Burada işte şöyle bir yaşam alanı kuracağız, spor alanı kuracağız vesaire vesaire. Ee, o arsayı belirli bir miktar karşılığı sizden satın alıyorlar ya da size yapacakları yerler üstünden bir hak veriyorlar. Diyorlar ki sana işte üç tane daire vereceğiz, bir dükkan vereceğiz. Yani atıyorum şu anda. Ne oluyor orası? Aslında bir şekilde ekonomiye dahil edilmiş oluyor. Sizin orada boş duran bir arsanız varken şehrin sınırları içerisinde o bir anda bir sürü insana gelir kapısı oluyor. Yani orada işletmeler açılıyor, dükkanlar açılıyor, restoranlar açılıyor. Oraya insanlar yerleşmeye başlıyor. Onlar bir ekonomi döndürmeye başlıyor. Ev sahipliği üstünden kiracı ve ev sahibi pozisyonuna geçiyor ve orada bir ekonomi dönmeye başlıyor. Tam bir hayal edin, boş bir arazi, hızlı çekimde oraya binalar yapılıyor, siteler yapılıyor ve bir anda inanılmaz bir istihdam ve bir ekonomi yaratılmış oluyor orada. Bu ne? Bu pozitif yönü. Negatif yönü daha derin. Negatif yönü daha yavaş. O da ne biliyor musunuz? Toplumsal sınıf eşitsizliğini körüklüyor. Sınıf ayrımını körüklüyor. Neden biliyor musunuz?
Benim dediğim gibi dedemden kalma bir yerim vardı orada. Dev, devlet geldi dedi ki işte ben e, regülatörüm burada. Ben bunu organize edenim. İşte müteahhitler var. E, senin de arsan var. E, burada bir kazan kazan e, işlevi yapacağız. Burada işte ben bir süre sonra buradan vergi almaya başlayacağım. Çünkü orada bir ekonomi dönüyor ve devlet dönen her ekonomiden vergi alır. Kazancı var. Müteahhitin kazancı var. E diyor senin de arazin burada, gel sen de buradan bir kazanç elde edeceksin. Böyle bir işbirliği yapılıyor. Zaten rant devletin elindeki aygıtlarla özel teşebbüsler lehine avantaj sağlaması. Yani bu çok net. Toplumsal eşitsizlik nasıl oluyor? Benim orada e, var bir arazim, bir arsa, arsam. E, hiçbir emek vermiyorum. Okey diyorum ya, tamam anlaştık, gelin el sıkışalım, imzamı atıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum başka. Bekliyorum. Yani sadece bekliyorum. Belki o sırada bir ön ödeme bile alıyorum. Bekliyorum. İşte iki yıla apartmanlar yükseliyor. Yavaş yavaş e, orada bir ekonomi dönmeye başlıyor. Oranın değeri artıyor. Ve ben iki yıl sonra hiçbir şey yapmadan sadece aile büyüklerimden ya da eşimden ya da herhangi bir kaynaktan orada bir mal sahibi olduğum için, orada bir güç sahibi olduğum için para kazanmaya başlıyorum. Ee, ve de orada çalışan kuryeler var mesela. Orada çalışan tezgahtarlar var, garsonlar var, kuaförler var, esnaf ya da beyaz yakalı bir çift geliyor, orada ev kiralıyor. Şimdi onların benimle aynı olabilme imkanı var mı? Emeklerini satarak benim kadar iki yılda para kazanma şansları var mı? Tabii ki yok. Tabii ki yok yani. O yüzden elinde olmayan sebeplerle, yani o insanların elinde ne var? Emeği var, zamanı var, bilgisi var. Bu üçünü kullanarak kapatamayacağı bir fark oluşturmuş oluyorum ben. Bunu hiçbir zaman kapatamazlar. O yüzden sınıfsal farklılıklar bir anda derinleşmeye ve çözümlenemez hale gelmeye başlıyor. Bu da rantın aslında bir toplumu sosyal olarak, ekonomik olarak eğer regüle edilmezse ne kadar çürütebileceğini, kutuplaştırabileceğini gösteren bir çok iyi bir örnek aslında. Merak ediyor olabilirsiniz. Ben şeye baktım. Bu patlamadan yaklaşık bir dokuz ay sonra bir genel seçim oluyor Türkiye'de. Bu, bu genel seçimin sonuçlarına baktım aslında. Tarih, tarih yirmi yedi Mart bin dokuz yüz doksan dört. O zaman başka partiler var. Şu anda genç arkadaşlar bu partileri bilmez. Şurada Ümraniye var. Şimdi Ümraniye'de zaten yüz elli dört bin kişi var. Sadece ne kadar az değil mi? yüz elli dört bin kişi oy kullanıyor. ANAP Merkez Sağ Parti on yedi bin oy alıyor. C H P sekiz bin beş yüz alıyor. D S P var o zaman on üç bin alıyor. D Y P yine Merkez Sağ on üç bin. Ve Refah Partisi'ne bakar mısınız? Refah Partisi o zaman Recep Tayyip Erdoğan'ın dahil olduğu parti. elli altı bin hatta elli yedi bin e, oy alıyor.
Ya üçte biri Refah Partisi'ne oy veriyor. İşte biz şimdi konuşuyoruz ya, bu işte emekli dayılar vazgeçem nasıl bir toplumsal e, realite oldular. İşte diyorlar ki cep telefonu çıkar. İşte diyor ki işte neyin yok, biz işte şöyle yaptık, bizim evimizde su yoktu vesaire. İşte o insanlar, bu insanlar, bu insanlar doksanlı yıllarda İstanbul'a göç ettiklerinde şartları buydu zaten. Ee, tarımdan gelmişler. Şehir hayatında herhangi bir kazancı döndürebilecek bir emekleri yok, bir yetenekleri yok, bilgileri yok. Gerçekten zor şartlarda göç edip zor şartlarda burada tutundular. Siz şimdi onların ikinci, üçüncü nesillerine çok bakmayın. Yani o dayılar oradan geliyor. Ya ben, bunlar sadece tespit bu arada. Ben zaman değişiyor, herkes değişiyor. Yani ilk etapta o doksan üç yılında olan ne olmuş diye verdiğim bilgileri bu yüzden verdim aslında. Yani otuz iki yılda tabii ki bu kadar fark olacak. Zaten olması lazım. otuz iki yılda siz bir çöplüğü halledemiyorsanız zaten saçma sapan bir hal. Bu burada gördüğünüz Ümraniye nüfusunun üçte birinin ona Refah Partisi'ne oy vermesi ve de aslında bu A K P hikayesinin çıkması bununla alakalı. Bir de burada ilginç bir şey daha var. Kadıköy'e bakıyorsunuz. Kadıköy'de toplam o seçmen dört yüz yirmi üç bin. ANAP yüz on bin almış. Dörtte bir, yani merkez sağ. C H P'ye bakar mısınız? beş bin. Yani şu anda ki kutuplaşma, işte C H P A K P kutuplaşması aslında bir yapay bir kutuplaşma. Yani Kadıköy bile ANAP yani yüz on bin vermiş. D S P yine sağ, sol özür dilerim otuz beş bin. D Y P merkez sağ yetmiş beş bin almış. Refah altmış bir bin almış. Merkez sağ ve Refah'ta merkez sağ dersek iki yüz elli bin oy almışken C H P beş bin yedi yüz almış. D S P otuz beş bin almış. Yani şu anki kutuplaşma bu Kadıköy'ün hani ekstrem bir solda görünmesi de bu kutuplaşmanın bir sonucu aslında. Neyse biz konumuza geri dönelim. Ama şeyi gördük bu seçim sonucunda. Yani siz böyle bir olay yaşadıktan sonra evet bir değişim, kim umut veriyor ona gidersiniz. Yani bu seçim sonuçları bunu çok belli ediyor zaten. Ve şu son olarak şunu ekleyeceğim. Yaşadığımız dönemde, yaşadığımız ekonomik koşullarda rant e, iyilikleriyle, kötülükleriyle hayatımızın bir parçası. Önemli olan rantı regüle edebilmek. Bu sınıf ayrımlarını, eşitsizlikleri e, minimumda tutarak o emeğiyle, bilgisiyle, zamanıyla maaş kazanan insanları rant yoluyla para kazanan insanlardan çok ayrıştıra, ayrıştırmamak, aralarını çok açmamak. O zamanıyla, emeğiyle ve bilgisiyle para kazanan insanlarla rant üzerinden para kazanan insanlar arasındaki farkı açmamak zaten marifet. Doğru olan bu. Tamam, siz tabii ki yeni alanlar yapacaksınız. Şehir, kent, kent büyüyor, kent biçim değiştiriyor, sosyolojisi değişiyor, insanlar aynı kalmıyor. Ama marifet toplumsal sınıfların arasındaki bu kutuplaşmayı, bu farkı, birisi ömrü boyunca çalışsa bile ötekinin iki yılda edineceği kazancı edinemiyorsa burada bir sıkıntı var. Önemli olan, marifet olan, doğru olan zaten bu sınıf ayrımını regüle edebilmek. Bu aradaki farkı en aza indirebilmek.
Bu yüzden bundan tam otuz iki yıl önce görmezden gelinen insanlar, görmezden gelinen koşullar, bilinmeyen, önemsenmeyen kentleşme kuralları, kentleşme prensipleri nedeniyle şu anda İstanbul'un merkez ilçelerinden biri olan Ümraniye'de otuz dokuz kişi tepelerine çöp yağarken vefat ettiler. Çöplerin altında kaldılar. Bu çok az bir süre. Yani kent tarihinde nereden nereye gelindiği, gelinirken hangi araçların kullanıldığı, orada üretilen gelirin, kazancın ve paranın kimler arasında bölüştürüldüğü, kimlerin orada güç sahibi olduğu aslında tam da rantın konusu, tam da sosyolojinin konusu. Sonuç olarak bin dokuz yüz doksan üç yılında maalesef çöplerin altında kalarak hayatlarını kaybeden tüm vatandaşlarımız için Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olan yakınlarına tekrardan sabır diliyorum ve beni izlediğiniz için de teşekkür ediyorum.